Hoş geldin abi.
Hadi yeğenlere sarılın hep.
Sağ olasın.
Ben senin hasretinden gittim.
Gel gel. Gel yeğenim, gel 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 gel. Mustafa koş, amca gelmiş. Gel. Gel hadi. Gel gel gel.
Mustafa.
Mustafa gel, amcası gelmiş.
Gel gel. Ama Türkiye'nin başındakiler sağ olsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ona çok teşekkür ediyorum. Ondan bizzat geldiğimizde havaalanında bizi aldırdı. Ama şu bir gerçektir. Türkiye'nin insanları hiçbir yerde tek kalmaz. Her zaman arkasında güçlü bir devlet vardır yani.
Çok duygulusunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki anlatılmaz şu anda. Titriyorum yani. <laughs>
Hala yeğenlerinize sarılıyorsunuz, doyamadınız onlara.
Tabii ki. Her zaman doyamam Allah'ın izniyle. Allah ömrü verdiği zaman. Ama işte kısmet bugün iyiymiş. Biz çıkacağımı hiç düşünmüyorduk. Hiç. Yani hiç çıkacağımızı düşünmüyorduk ama bir anda oldu.
Buraya ilk adım attığınız anda ne düşündünüz?
Ya ben buraya ilk adım attığımda titriyordum yani sarılacağımı. Zaten 2 gün gözyaşlarım hiç durmadı. Yani bugün biraz iyiyim yani. Böyle yani.
O kadar mutlu ve huzurluyuz ki yani sadece bunlar anlatılmaz, yaşanır. Çok huzurlu ve mutluyuz ya. Ne diyelim yani, annem babam olsun, onlar memlekette dört gözle bizleri bekliyor. Yarın inşallah gidip kavuşacağız onlara da, abimizi de götürüyoruz. Yani bu kadar işte. Yani sabah saat haber aldığımızda yani ne bileyim gözyaşlarımızı hiç tutamadık. Ya işte dedim ya, sadece anlatma yaşanır bu durumlar. Çok güzel ve çok huzurlu. Elbette ki yani ümitsizliğe hiç kavuşmadık. Çünkü devletimizden böyle bir şeyler bekliyorduk. Cumhurbaşkanımız olsun, Hakan Fidan Bey olsun, hepsinden Allah razı olsun ki bugünleri bekliyorduk yani huzurla, mutluyla.
Hep ümidimiz sonradan kırıldı. Bekledik, sürekli bekledik ama hiçbir haber alamadık. Her yere başvuruldu. Kayınbiraderlerim, herkes başvurdu ama hiçbir haber alamadık. Biz Nurettin abimi o kadar çok seviyoruz ki. Bekledik ama gerçekten şimdi o kadar mutluyuz ki kelimelere sığdıramıyoruz onu. Herkes gözyaşları hiç dinmiyor. Aralıklı böyle şıpır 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 <laughs> damlatıyoruz. Ama şimdi mutluluk gözyaşları bunlar tabii ki. İnşallah tekrar bunları yaşamayız.
Tamam, tamam, hadi geleceğiz Allah izin verirse. Hadi anneme babama çok selam söyle. Anneme babama çok selam söyle.